Yedinci soruya bakalım. Belediye görevlileri kaldırımdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu otuz metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzey kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar yeni nesil sorularda aslında soruyu okumak, soruyu çözmekten bazen daha fazla zaman alıyor. Böyle biraz hikayelerle soruyu renklendiriyorlar. Burada benim anladığım şey ne? Soruyu okuduğum zaman bir tane kenar uzunluğu yetmiş santim olan gri kaldırımım var. Kaldırım taşım var. Bir de görme engelliler için kenar uzunluğu kırk santim olan sarı taşlarım var. Ve benim kaldırımımda işte buradan buraya kadar bir mesafe olsun diyelim ki. Şimdi hem kırk santimlik taşları hem de yetmiş santimlik taşları, kenar uzunlukları yetmiş santimlik taşları ben aynı mesafeye ne yapabiliyormuşum? Yerleştirebiliyormuşum, dizebiliyormuşum. O halde buradan ben neyi anlıyorum? Şunu anlıyorum. Hem kırkın hem de yetmişin ortak bir katı olmak zorunda bu mesafe. Değil mi? İkisini de eşit bir şekilde ne artmadan yerleştirdiğimde hem kırkın hem de yetmişin ortak bir katı olmak zorunda diyorum. O halde neyi bulacağım? yetmiş ve kırkın ekokunu bulacağım. Hemen şu yanda bulalım. Ben e, biraz önce bir şey öğretmiştim geçen soruda. Her ikisinde de sıfırlar varsa bunları bir çiziyorum. Onu yana alıyorum. yedi ve dördün ekokuna bakıyorum. Yine bunlar aralarında asal olduğu için direkt on çarpım yedi çarpım dört biçiminde yazabiliyorum bunların ekokunu bulurken. Buradan da neye eşit çıkacaktır? iki yüz seksene eşit çıkacaktır. Yani ekokları ne oldu? iki yüz seksen olarak buldum. Hemen şöyle şuraya yazalım. Ekok iki yüz seksen. iki yüz seksen santim oldu. Şimdi bana neyi söylemiş? otuz metreden az olduğunu söylemiş bu uzunluğun, değil mi? Şimdi otuz metreyi de bir santimetreye çevirelim. Çünkü burada santimetre cinsinden buldum. Her ikisinin de birimini aynı yapalım. otuz metreyi de santimetreye çevirdiğim zaman yani kaç santimmiş benim kaldırımın uzunluğu? Bunu kırmızıyla gösterelim. İki tane daha sıfır ekleyeceğim değil mi burada yanına? Santimetre, desimetre, metre.
üç bin santimetre olacakmış. Şimdi ne yapmam gerekiyor o halde? Bir tane ortak kat iki yüz seksen santimdi. Ben bunu üç bine yaklaştıracak şekilde ne yapacağım? Genişleteceğim iki yüz sekseni. Hemen ne ile çarpmak geliyor benim aklıma? on ile çarpmak geliyor. Yani iki yüz sekseni on ile çarparsam eğer iki yüz sekseni on ile çarparsam iki bin sekiz yüz santimetre diyebilirim. Kaldırımımın, yani şuranın uzunluğu için iki bin, iki bin sekiz yüz santimetre diyebilirim. Buna bir iki yüz seksen daha eklersem aşıyor. O yüzden iki bin sekiz yüzde ne yaptım ben? Kaldım. Şimdi bana neyi sormuş? Sarı taşlardan kaç tane yerleştirebildiğimi sormuş. Şimdi bunun tamamı iki bin sekiz yüz santim değil mi? Tamamı iki bin sekiz yüz santim. Bir sarı taşta kırk santim. O halde ben iki bin sekiz yüzü kırka bölersem eğer kaç tane yerleştirdiğimi ne yapmış olurum? Bulmuş olurum değil mi? iki bin sekiz yüzü kırka bölersem kaç tane yerleştirdiğimi bulmuş olacağım. Hemen şu yanda bölelim. iki bin sekiz yüz bölü kırk dedim. Buradan sıfırlar birbirini götürdü. yirmi sekizde dört yedi defa var. yetmiş olarak buldum cevabımı diyorum.